Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili teraziler ve terazi burcunu dinlemek isteyenler, Lydia Astroloji ben Emriye. Aralık ayı videolarınızla karşınızdayım. Daha 1 Aralık'ta yay yeni ayı yaşanacak. Zaten Aralık ayını 2024 yeni ayla, son ayını yeni ayla açıp yeni ayla kapatacağız arkadaşlar. Detaylara giriyorum. 1 Aralık'taki yay yeni ayını tatlı bir taraftan alıyorsunuz. Ticaret yapmak istiyorsanız, iletişim sektörüyle ilgileniyorsanız, insan ilişkilerinizi geliştirmek, dönüştürmek istiyorsanız güzel bir fırsat. Geçmişte kaçırdığınız fırsatlar ayağınıza gelebilir ama Merkür Retro döneminde kanmaya, kandırılmaya, yanlış anlaşılmaya, aksaklara da hazır olun. Bolca seyahat planlayacaksınız. Bu süreçte seyahat edecekseniz seyahatlerde de aksamalar olabilir. Merkür Retro. Dikkat etmenizde fayda var ama bolca gezip tozacağınız bir sürecin başlangıcı diyor bu yeni ay sizlere. 4 Aralık'la beraber iş seyahatleriniz tatile dönüşebilir. Hatta gittiğiniz tatillerde yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Kimi terazileriniz ise eskiden kalmış tatlış tutmuş böyle aşklar varsa, bir türlü böyle bir sonuca varılmadıysa bu aşklardan geri dönüşler olabilir. Artı 6 Aralık'larda tüm ilişkilerinizde, iş, arkadaşlık, kariyer, tüm insan ilişkilerinizde, ikili ilişkilerinizdeki problemler böyle masaya yatırılabilir ama tatlı bir taraftan problemleri çözüp hayatınızda güzel bir sayfa açmak için aslında 2025'e çok tatlı girmek istiyorum. İşte şu olmasın, bu olmasından ziyade şu olsun, bu olsun, hayatımda güzellikler olsun gibi böyle tam terazivari bir gün, bir plan yapmanız için, bu plana hazırlık yapmak için güzel bir süreçtesiniz arkadaşlar. Bir de Aralık'la beraber 7-8 Aralık'ta Venüs'ün Kova'ya geçmesiyle beraber siz de böyle tüm ikili ilişkilerinizde artık böyle birazcık bana zaman verin. Biraz beni kendi halime bırakın. Bana birazcık alan tanıyın diyebilirsiniz. Böyle biraz Aralık ayını tatilvari geçireceğinizi söyleyebilirim sizlere. 12, 13, 14 Aralık tarihlerinde eski aşklardan hala geri dönüş olmadıysa olabilir. Bu kişi ama birazcık daha böyle unutamadığınız, tutku dolu, böyle birazcık da toksiklik de olan, içinde barındıran bir aşksa bu canlanabilir. Yani ne kadar kalıcı olur Merkür Retro döneminde bilmiyorum ama canlanabilir. Ya da siz geri dönmek isteyebilirsiniz. Finansal konularda dikkatli olmalısınız. Kanma, kandırılma gibi durumlar söz konusu olabilir. Bir okuduğunuzu bir kere daha okumalısınız. Mail atarken bir doğru kişiye mail attığınızı, doğru maili attığınızda emin olmalısınız. Yanlış kişilere yanlış mesajlar atabilirsiniz. Aman diyorum, iletişimde dikkatli olmalısınız. Aynı zamanda bu kadar eğleneyim edeyim derken harcamalarınıza da dikkat etmelisiniz. 15 Aralık'ta İkizler Dolunayı var 9. evinizde. Artık diyorsunuz ki her şeyi bir kenara bırakayım, şu kafamı dinleyeyim, tatile gideyim diyebilirsiniz. Kimi terazilerin biz yurt dışına falan giderken belki Mısır'a gidersiniz, bilmiyorum, bu aralar çok popüler oldu. Seyahat planlayabilirsiniz arkadaşlar. Hatta yeni yılın seyahatlerini şimdiden planlayabilirsiniz diyebilirim. Bazı terazilerin yurt dışında çalışma ya da yurt dışıyla iş yapma, Ya da dil öğrenme gibi mevzuları, konuları varsa bunlarla da alakalı güzel kararlar alabilirsiniz. Aldığınız kararlar Merkür'de S'teyken kalıcı olur arkadaşlar. Eğitim ve sınavlar konusunda zaten şanslı bir dönemdesiniz. Bazı teraziler burada artık evlenmediyseniz hala teraziler burada evlilik kararı alabilirsiniz. Bir sürüncemede giden bir ilişki vesaire varsa da bunlar sonuçlanıp artık ilişkinin gidişatı belli olabilir bu dolunayla beraber. 20 Aralık'la beraber özellikle finansal konularda artık disiplinli harcamalar konusunda disiplinli olmanız gerektiğini vurgulayan bir gökyüzü hakim. Flörtlerde de ciddi ilişki arayacaksınız. Yani çok flörtöz olmayacaksınız 20 Aralık sonrasında. 24 Aralık'la beraber tüm ilişkilerde tam bir iyileşme durumları söz konusu. Belki kalbinizi kırmış, böyle bir türlü aranızdaki buzların erimediği ilişkilerinde böyle o buzları eritebilmek için güzel size adımlar gelebilir. Onları değerlendirebilirsiniz. Bunlar normal arkadaşlık ilişkilerinizde olabilir, romantik ilişkide olabilir, iş ilişkilerinizde olabilir. Güzel fırsatlar sizleri bekliyor arkadaşlar. 28 Aralık'la beraber kandırılmalara dikkat etmekle beraber güzel finansal fırsatlar elde edeceksiniz. Belki elinize toplu bir para geçebilir. Çünkü miras, mal paylaşımı gibi durumlar söz konusu olabilir. Sürüncemede giden bir mahkeme, bir davanız varsa sonuçlanabilir ya da davanın gidişatı netleşebilir. Borçlarınız vesaire varsa bunlar gündeme gelebilir. Bunları ödeme fırsatı elde edebilirsiniz. Ama eğer ki böyle takip etmediğiniz vergi borcunuz vesaire varsa bunları da takip etmenizde, sorgulamanızda fayda var. Bunlar da gündeme gelebilir. Burada birazcık da eğlence planı da, yılbaşı için eğlence planı da yapabilirsiniz. Bilet almadıysanız bilet alabilirsiniz. Şanslı burçlardansınız arkadaşlar. 31 Aralık'ta bir Oğlak yeni ayı yaşanıyor 4. evinizde. Belki birçok teraziyi biz ailesiyle beraber ya da böyle aile gibi hissettiği insanlarla beraber yeni yılı kutlarken bulabiliriz arkadaşlar. Yeni yıla o kişilerle devam etmek istedikleri için böyle bir manifest vari bir yeni ay geçireceksiniz. Yeni aya, yeni yıla öyle girmek isteyeceksiniz diyebilirim. Yeni iş, yeni para, yeni para da nasıl oluyorsa, yeni iş, yeni kariyer, yeni arkadaşlık, belki yepyeni bir aşk dileğiniz varsa burada manifest etmeniz için, planlamalar yapmanız için, ait olduğunuz yeri bulabilmek için güzel bir fırsat. Tamamen belki bazı terazileri biz her şeyi kökten değiştirerek, zaten Venüs'ün de kovada olduğu bir süreçtesiniz ya. İlişkilerde artık size alan tanıyabilecek, sizi olduğunuz gibi kabul edebilecek ikili ilişkiler içerisinde her türlü ilişkide böyle insanlarla beraber olmak isteyeceğiniz ve böyle kararlar alacağınız belki de bir yeni ay yaşayacaksınız burada. Çalışma ortamınızdaki arkadaşlarınızla aranızda problemler varsa bu yeni ayda yeni bir açılım yapıp böyle bir birlikte böyle bir yeni kararlar alıp böyle daha ılımlı bir taraftan, yani birazcık böyle terazi, tam bir terazi var ya, adaletli bir yeni yıl geçirmek isteyeceğiniz için böyle tatlış bir yeni ay sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar.
Yani dileklerinizin gerçek olacağı, isteklerinizin gerçekleşeceği bir süreçtesiniz diyebilirim sevgili teraziler. Evet sevgili teraziler, benim sizler için Aralık ayı videom bu şekildeydi. 2024 artık bitiyor. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmadıysanız bırakmayı unutmayın. İletişim adreslerim Lydia Astroloji, TikTok ve Instagram hesaplarım. Danışmanlık satın almak isterseniz Shophier linkim de aşağıda mevcut. Mail de atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.